Merhaba arkadaşlar, Bi Yazılım kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlere e, böyle belgelerimizin, özel resimlerimizin, işte müziklerimizin veya daha farklı dosyaların başkalarının görmesini engelleyecek e, bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamanın ismi E S Dosya Yöneticisi. Program zaten Türkçe bir program. E, bu program sayesinde gerek e, gizli fotoğraflarımızı, gizlememiz gereken işte resimleri, videoları vesaireleri e, şifreleyip e, bunu kimsenin görmemesi için saklayabileceğimiz bir program. Şimdi uygulama e, ücretsiz bir uygulama. Öncelikle zaten e, marketten Google Play Market'e giriyoruz. Burada arama kısmına E S yani E S dosya yöneticisi dersek programımız burada. Ben daha önceden indirdim zaten. Ee, siz de indirin. Programı indirdikten sonra açıyoruz. Ee, biraz karışık bir arayüzü var. Yalnız e, sadece dosya şifrelemeye bakacağımız için o kadar da karışık değil. Şimdi zaten programı açtığınızda siz de göreceksiniz. Normal bir e, dosya yöneticisi programı. Yani e, artısı var, eksiği yok diyeyim size. Şimdi gizlemek istediğimiz dosya, diyelim ki galeride bir fotoğraf ise galeriye giriyoruz. Ben burada yeni klasör yaptım. Yeni klasörün içerisinde birkaç tane görüntü attım. Ben bu görüntüleri şifrelemek istiyorum. Kimsenin görmesini istemiyorum. Şu anda görünüyor. Görüyorsunuz galeride. Ben dönüyorum, programı açıyorum. Burada ekran şu şekilde zaten. Ekranı hafifçe sağa doğru kaydırdığımızda klasörleri göreceğiz. Burada geliyorum, yeni klasörü buluyorum. Yeni klasörün üzerine basılı tutuyorum. Sağ alt kısımda diğer diye bir buton var. Bu butona tıkladıktan sonra şifrele diyoruz. Şifrele dedikten sonra bizden bir şifre istiyor. Yani siz istediğiniz şifreyi kullanabilirsiniz. Ben kısa olsun diye bir, iki, üç, dört, beş diyorum. Alt tarafa da aynı şekil dedikten sonra tamama tıklıyoruz. Şu anda dosyamız şifrelendi. Şifrelendiğini teyit etmek için galeriye girelim. Galeriye giriyoruz. Bakın burada görüyorsunuz. Normalde yeni bir klasör vardı. İçinde görüntüler vardı. Herhangi hiçbir şey yok. Aklınızda şöyle bir soru olabilir. Acaba sadece galeriden mi saklanıyor? Değil. Onu da teyit edelim. Buradan dosyalarıma girelim. Farklı bir dosya yöneticisine. Buradan cihaz hafızasına girdiğimizde bakın yeni klasörü burada göreceksiniz. Yeni klasöre girdiğimizde üç tane resmin dosya tipi bakın S L O olmuş. Yani şifrelenmiş bir dosya. Bunu bu şekilde açmaya çalıştığınızda açmaz zaten. Bunu bilgisayara takıp e, açmaya çalışsanız da açmaz. Tek çözüm tekrar programı açıp Es dosya programını açıp burada yeni klasöre basılı tutup Yine sağ tarafta diğere basıp şifreyi çöz diyoruz. Şifreyi çöz dedikten sonra şifre kısmına az önce koyduğumuz, e, verdiğimiz şifreyi giriyoruz. Ben bir, iki, üç, dört, beş girmiştim. Tamam diyorum ve şifre başarıyla çözüldü diyor. Galeriye gelip teyit edelim. Bakın görüntüler ve klasör tekrar geldi. E, bu programın yani Es dosya yöneticisinin e, daha farklı özellikleri de var. Bu özelliklerden zaman içerisinde e, işimize yarayan kısımlarından sizlere bahsedeceğim. E, bizden şimdilik bu kadar. Daha yeni e, yazılımlarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.